Çorum'da gece saatlerinde evine dönen sürücünün park ettiği araç bir süre sonra alev aldı. Olay Selçuk Caddesi'nde meydana geldi. Sürücünün yangın söndürme tüpüyle müdahale etmeye çalıştığı araca yan bahçeden sulama hortumu ile destek verildiyse de yangın söndürülemedi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen Çorum Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Araçta büyük çapta maddi hasar meydana geldi.
Çıkaramadım.